Çok şükür düşmüş ateşi. Ah be kardeşim. Hadi bu zehri atarsın da ya bunu ne yapacaksın? Nasıl bir ateşe düştün sen böyle? Su. Yok. Dedim sana girmeyeceksin demedi mi? Ne yapıyorsun?
İyi misin?
Sana ne? Ne gülüyorsun?
Belli. İyileşmişsin.
Ne belli?
Ne demek ne belli? Sende bir tane düğme var. Miran'a saydırma düğmesi. Sabah uyanınca otomatik olarak çalışıyor.
Komik değil.
İyi misin? Dün akrep soktu ya, ölüyordun az kalsın. Sormayayım mı?
Sorma. Kimse ne senden ne de o babaannenden daha zehirli olamaz.
Reyyan.
Allah bırakmıyor ya peşimi. Sanki çok... Senin ne işin var burada?
Akrep soktu dediler de iyi misin?
İyiyim de niye geldin ki?
Yüzüme söyle diye geldim. Reyyan, gözlerime bak, beni istemediğini yüzüme söyle.
Oğlum anlamıyor musun? Neyi zorluyorsun? İstemiyor işte.
Ya karışmasana sen. Ya benim biraz daha düşünmem lazımdı. Çok aceleye geldi her şey. Çabuk karar verdik.
Sen zaman mı istedin? Sen iste, ben ölene kadar beklerim Reyyan. Hala hayır demediğine göre bir umut var. He Reyyan?
Oğlum kafam mı basmıyor? İstemiyor işte, anlasana.
Bir susar mısın sen? Allah Allah.
Reyyan.
Siz bir ileri durun hele. Kızım etme böyle.
Ne oluyor kızım?
Anlatırım ben sana sonra.
Kızım bak bu böyle ikisi bir arada olmayacak. Az kalsın dün gece birbirlerini öldürüyorlardı.
Kavga mı ettiler?
Sonradan geleni bilmem ama Miran sana kötülük etmiş. Ama belli ki çok pişman.
Bu ne şimdi?
Vallahi geceden beri parmağında.
Miran. De çıkmıyor.
Vücudun ödemden şişti, ondan çıkmıyor. Boşuna uğraşma.
Bunu sen mi taktın benim parmağıma?
Boşuna uğraşma Reyyan Hanım. Demek ki Allah da çıkmasını istemiyor.
Sen hangi hakla yüzük takıyorsun lan?
O parmağa başka yüzük takılmayacak.
Ulan senin var.
Ya yeter! Yeter artık! Kavganızdan da dalaşmanızdan da bıktım. Kaldıramıyorum artık.
Reyyan!
Reyyan nereye?
Gelmeyin peşimden. Yok. Çıkmıyor. Yüzüğü de kendi gibi. Kendi hayatımdan çıkmadı, yüzüğü de parmağımdan çıkmıyor.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.